Merhaba değerli İstanbul Times T V izleyicileri. Ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızı Kadıköy ilçesinde yapıyoruz. Seçmenlerimize on dört Mayıs genel seçiminde oyunuzu hangi partiye vereceksiniz diye soruyoruz. Bakalım ne tür cevaplar verecekler. Değerli dostlar, henüz bugüne kadar kanalımıza abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olup nereden bizi izlediğinizi yorumlar kısmına yazarsanız memnun oluruz. İyi seyirler.
Ha, şu anda baştakiler kim?
AK Parti.
Evet.
Sosyal Demokrat Cumhuriyet Halk Partisi.
C H P.
Artık bundan böyle geleceği yok A K P'nin.
Öyle mi diyorsunuz?
Yok, bitti yirmi bir yıldır ya. yirmi bir yıl.
Dün Genel Başkan Yardımcısı Mustafa Şen diyordu ki oyumuz yüzde elli üç.
Ben anketlere inanmam. Anketler vatandaşın oyunu attığı anda belli olur.
Eyvallah.
Böyle telefonla arayıp da ondan sonra kimliğiniz nedir, telefonunuz, adınız, soyadınız dedim mi bizim millet doğruyu söylemez. Korkar.
Doğru. Teşekkür ederim.
Oyumu eskiden beri geldiğimiz partiye veririm.
Eskiden beri hangisini anlayalım biz? AK Parti yirmi yıldır var, C H P yirmi yıldır var.
Ha, ha.
AK Parti.
C, C H P yüz yıldır C, ne yapmış? C H P yüz yıldır.
Cumhuriyeti kurmuş. Şeker fabrikalarını kurmuş.
Vay anasını.
Tekeli kurmuş.
Etme be.
Sümer Bank'ı kurmuş.
Samimi misin?
Demir, ben Malatyalıyım. Hepsi vardı.
Vay anasını be.
Kurmamış mı abi? Cumhuriyeti kim kurdu?
Ya Cumhuriyeti kurdu ama o Cumhuriyeti kuran C H P'yi getir buraya.
Eyvallah, biz böyle devamını diyoruz.
Ha.
Bozulmuş olabilir.
O C H P, O C H P'yi getir, tamam.
Bu C H P o C H P değil diye. Tamam, oy AK Parti.
Valla ben şu anda oyumu hangi partiye vereceğimle ilgili düşüncemi söylemek istemiyorum. Ama Rabbim hakkımızda hayırlısı neyse onu nasip etsin.
Eyvallah. Tamam, kararsız yazdınız.
Tabii ki Erdoğan abi.
Genel seçimde AK Parti. Neden AK Parti artık yapamıyor diyorlar.
Abi öyle bir şey yok.
yirmi lira diyorlar.
Öyle bir şey yok abi. Alım gücü olan her türlü alıyor zaten. Zaten A K P'nin...
yirmi lira normal mi soğana?
Bence normal.
Bir kilo soğan yirmi lira.
Aynen öyle. Bence normal yani.
Siz alabiliyor musunuz? Ne
Ben alıyorum. Güvenliyim ben.
Yetiyor.
Yetiyor. Ailemin durumu iyi. Ben alıyorum yani.
İyi, sıkıntı yok. İkamet neresi abi?
Üsküdar.
Üsküdar. Cum Peki Trabzon Rize mi?
Kılıçdaroğlu'na. Trabzon.
Trabzon'umuza selam olsun. Çok seviyorum. Abi on dört Mayıs'ta sandığın başına gidiyoruz. Oyunuzu hangi partiye veriyorsunuz?
Cumhuriyet Halk Partisi.
C H P'ye. Peki C Cumhurbaşkanı İlçe?
İstanbul. Sancaktepe.
Saygılar. Efendim buyurun.
Abi ben H D P'ye veriyorum.
Halkların Demokratik Partisi.
Aynen.
Neden H D P efendim?
Abi çünkü bu e, Türkiye'de benim, benim görüş açımda e, duruşuyla, konuşmasıyla, e, yapacağı icraatlarıyla sadece Demirtaş'ı destekliyorum yani.
İkametimiz neresi efendim?
Van abi.
Oyunuzu hangi partiye verirsiniz?
Recep Tayyip Erdoğan.
AK Parti'ye. Cumhurbaşkanı Deva Partisi.
Evet.
Neden Deva Partisi?
Genç ve dinamik ve ekonomist. Daha önce ekonomi başındayken ülke baya bir e, ekonomisi güzeldi.
Eyvallah.
Adamın ekonomi başına aldılar. Şu an ülke baya bir zor durumda.
Tamam.
Genç ve dinamik.
Vereceğiz efendim.
Ülke zaten batmış ki neyine iş yapacağız?
Bir oy verecek birisine işte. Kime vereceksin?
E, Tayyip Erdoğan tabii ki.
Batmış yirmi yıl Tayyip var.
yirmi yılda Tayyip var da yani Şu anda baktığın zaman ekonomi bir canlandıran o var. Başka kimse yok.
Yok, canlandırsa bir kilo soğan yirmi beş lira olur mu?
E yirmi beş lira olur mu? E o zaman ne yapacak o zaman?
Bilmiyorum, soruyorum ben.
Sen biz de soruyorsun. Sen ne yapacak bu ülke?
Ben soruyorum sadece yani.
İnsanlar fırsatçı olduğu müddetçe ne olacak? Ya şimdi şöyle bir şey diyeyim. İnsanlar kararsız. Kime vereceği? Ben kararsızım şu anda.
Kararsız.
Oyumuzu AK Parti'ye vereceğim abi.
AK Parti.
Evet.
İkamet neresi efendim? Nerede oturuyoruz?
Ümraniye tarafı.
AK Parti'ye vereceğiz.
Neden AK Parti?
Yapılan işler ortada.
Eyvallah. İkamet neresi?
He?
Hangi ilçede oturuyoruz?
İngiltere'de oturuyoruz.
İngiltere'de.
H D P.
Halkların Demokratik Partisi. Neden H D P?
Ee, kendi ideolojime en yakın olan H D P.
Eyvallah. İkametimiz neresi? Hangi ilçede oturuyoruz?
Adana.
Adana.
AK Parti'ye vereceğiz.
AK Parti'ye. İkamet neresi? Nerede oturuyoruz?
Bayrampaşa Şubesi.
Bayrampaşa.
AK Parti'ye.
AK Parti. İkamet neresi?
İkamet burası İstanbul.
Kadıköy.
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 Reise vereceğiz.
AK Parti'ye.
Evet.
Ee, ikamet neresi? Hangi ilçede oturuyoruz?
Elazığ.
Elazığ'a selam olsun.
AK Parti.
Adalet ve Kalkınma Partisi. İkametimiz hangi ilçe? Nerede oturuyoruz?
Kadıköy.
Kadıköy'de.
Tabii Kılıçdaroğlu.
C H P.
Evet.
Peki.
AK Parti.
Neden AK Parti?
Ya ne bileyim, haksızlık yapılmıyor diye düşünüyorum.
Nerede oturuyorsunuz?
Ataşehir Örnek Mahallesi.
Ataşehir.
Ya.
Tanışıyor musunuz?
Türkiye'miz, Tayyip babamız.
Merhaba.
Atıyor ya, işte dalga geçiyorsun. Vallahi dalga geçiyorsun. Vallahi dalga geçiyorsun.
Vallahi dalga geçmiyorum. Tayyip babayı seviyorum ben.
Dalga geçiyorsun.
Hayır.
Ya biraz kitap okur musun lütfen?
Efendim nasılsınız?
Teşekkür ederim ya.
on dört Mayıs'ta seçime gidiyoruz. Genel seçimde hangi partiye oy verirsiniz?
C H P'ye vereceğim.
Neden C H P?
Ya herhalde C H P yirmi senedir bıktık artık ya şu Tayyip'ten.
Yapamıyor mu Erdoğan?
Yapamıyor tabii ki.
Tayyip Baba, Tayyip Baba.
Yapamıyor tabii. Gördün işte açmış olduğu şeyi gördünüz işte. Ee, İskender Ata, Hatay'da. Yok Adıyaman'da. Adıyaman.
Niye açtı, niye açmıştı?
Bir köprü açtı ya, e, viyadük gibi bir şey açtı ya. Onun açılışına da gitti. Biz yaparız, biz şöyle yaparız. Al hepsi öldü.
Ee, Türkiye'nin yeni Atatürk'ü Mustafa Kemal Erdoğan'a veririm.
Mustafa Kemal Erdoğan birisi yok ki.
Var, Erdoğan yeni Atatürk. Türkiye'nin Ya biz işte Atatürk olarak görüyoruz.
Recep Tayyip Erdoğan. Ha, Mustafa.
Evet.
Öyle mi? Öyle
Türkiye'nin yeni Atatürk'ü. Türkiye'ye tek hizmet eden adam.
Kaynağınız ne? Bir kilo soğan yirmi beş lira diyorlar.
Kaynağı, ya, o, o başka.
Dolar Mustafa Kemal zamanında dolar, Türk parası daha değerliydi.
Olsun onu o. Bilmem abi, ben Türkiye şu anda işgal altında. Türkiye şu anda Türkiye şu anda Kürt işgali altında.
ne zamandan beri işgal altında Türkiye? Kürt mü?
Kürtler, evet. Kürtler topraklarımızı işgal ediyor.
Efendim, Kürtler de Türkler bu ülkenin asli kurucu unsurları.
Hayır abi, ben inanmıyorum. Biz öyle şeye inanmıyoruz. Kürtler Türkiye'yi işgal etmiştir.
Siz dışlıyor musunuz? Kürtleri dışlıyor musunuz?
Hayır, dışlama değil. Topraklarına gitsinler abi. Niye ülkemize geliyorlar ki?
Efendim Türkler gelmeden Kürtler vardı burada.
Yok, o yalan. O tamamen yalan.
Tarihi kayıtlarda
Sen bana bir tane göster bakayım bir Romalı'nın Roma'nın tarihinde, Yunan'ın tarihinde bir tane Kürt.
Hem madem burada vardılardı neydi?
Çünkü çünkü bölgeler çünkü bölgeler orası, orası değillerdi.
Hristiyan mıylardı? Yalan. Hristiyan mı, Müslüman mıydı? Hristiyan mıydı?
Yok, normal.
Roma İmparatorluğu'nda kesinlikle bir Müslüman yoktur.
Burada demiyorum, Anadolu'da diyorum.
Ya Anadolu işte, eskiden Anadolu onlara aitti.
Ben C H P'ye vereceğim.
Peki, Cumhurbaşkanlığı seçimi ikinci turda Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Halkların Demokratik Partisi. Evet. Oyumuzu hangi partiye vereceğiz?
Kılıçdaroğlu.
C H P.
Adalet için, haklılık için, ülkemizin geleceği için Kılıçdaroğlu efendim.
Kılıçdaroğlu. Oyu kime vereceğiz?
Oyu hiçbirine vermeyi düşünmüyorum. Yaş yetmişin üzerindeki hiçbir lidere onay vermiyorum.
E siz vermezseniz ben verirsem nasıl yönetileceğiz?
Ee, halk kendi içerisinden lider çıkartacak, korkmayacak.
Öneriniz var mı?
Çıkartacak. Yani geçmişte nasıl çıktı?
Kimse oyu yok. Bir genç olarak oyunuzu hangi partiye verirsiniz efendim? Parlamento.
Ben parlamento seçimlerinde Türkiye Komünist Partisi'ne vereceğim. Çünkü evet çünkü bu düzenin tamamen değişmesine, yıkılmasına ve devrimci bir çözüm yaratılması için Türkiye Komünist Partisi.
K P'ye. E peki T K P'nin kazanma şansı var mı?
Ee, hayır yok. Türkiye Komünist Partisi zaten seçimlere emekçi halkın en politik olduğu dönem olduğu için giriyor. Sandıkta komünistler de var demek için giriyor. Bu yüzden T K P'ye.
İyi misiniz?
İyiyim efendim, teşekkür ederim.
Efendim ülkece on dört Mayıs'ta sandığın başına gideceğiz.
Evet.
Oyunuzu hangi partiden kullanmak isterdiniz?
Millet Partisi'ne ve C H P'ye.
Millet İttifakı C H P. Neden C H P efendim?
Çünkü ülkenin geleceğini daha iyi görüyor, daha çok değer veriyor. Atatürk çizgilerinde olan bir parti. Ülkenin kalkınmasına.
Bu sefer başarabilecek mi C H P efendim?
E,
Kazanabilecek mi bu sefer?
ben kadrolarına güveniyorum. Başaracağına fazlasıyla inanıyorum.
Peki ikametimiz hangi efendim? Nerede oturuyoruz?
Kadıköy'de oturuyorum.
Sandığın baş... İstanbul Times YouTube'da efendim. on dört Mayıs'ta sandığın başına gidiyoruz. Oyumuzu hangi partiye vereceğiz?
Tabii ki de e, Kılıçdaroğlu'na vermeyi düşünüyorum.
C H P.
Evet, C H P.
Neden C H P?
Yenilik istiyorum artık.
İkamet neresi?
Ataşehir.
C H P'ye oy vereceğim.
C H P. Ben Fenerbahçe. Nasılsınız?
İyiyim abi, siz sormalı.
Kazanacak mı?
İnşallah, tek temennimiz o yönde.
on dört Mayıs'ta oyumuzu hangi partiye vereceğiz?
Benim şu an tek düşüncem Muharrem İnce ilk turda.
Öyle mi Muharrem İnce?
Evet.
Peki e, ikinci turda Erdoğan Kılıçdaroğlu.
Ya şimdi Erdoğan Kılıçdaroğlu'na girdiğin zaman iki seçenek kalırsa mecbur Kılıçdaroğlu diyeceğiz ama ben şunu da iddia ediyorum.
Evet, iki seçenek arası.
Kılıçdaroğlu'na on tane koyun versek on tanesini yönetemez ama gerçekten çok dürüst bir insan, emekçi bir insan, çalmaz, çalamaz yani. Çalamaz yani.
O kabiliyeti mi yok?
O, o kapasite yok. Ama yani bu ülke içinde zannetmiyorum yöneteceğini. Ama biz gençler olarak çok yorulduk. Ben yine de vereceğim.
Ama yine de vereceğim diyorsun.
Ben yirmi üç yaşındayım. Ben on iki saat çalışıyorum. Benim şu an ülke ülke gezmem lazım ama çalışıyorum mecburen.
Siz?
Sağ olun. on dört Mayıs'ta seçim var. Oyu kime vereceğiz? Hangi partiye?
Kesinlikle C H P.
Cumhuriyet Halk Partisi.
Evet.
İkamet neresi efendim? Nerede?
Sultanbeyli.
Sultanbeyli.
Herkese de Türktür.
O zaman kararsız. Teşekkür
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes nokta com nokta tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.